Benim adım Casablanca. Kanalıma hoş geldiniz. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Feeding Frenzy şu anda 6. bölümdeyiz. Küçük balıkları yiyoruz. Yedikçe büyüyoruz. Büyük balıklardan kaçıyoruz. Evet. Hepsinden kaçıyoruz şu anda. Küçük balıkları yiyelim. Feeding Frenzy oyunu çocukların zevk alacağı çizgi film tadında grafiklere sahip olan zevkli küçük bir oyun. Oyun özellikle zor değil ama büyümeye çalışıyoruz. Evet, şu anda büyüdük. Büyüdük ama sarı balık arayabiliyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. Kaçıyorum. Gel. Ham. Ham. Siz de yiyebilirsiniz. Bu oyun oynayın. Çok küçük. Çok zevkli bir oyun. Evet. O tehlike geliyor. O çok büyük. O yer bizi. Oyun çok az şiddet içeriyor. O yüzden hani küçük çocuklar oynayabilir. Zevkli de bu oyun. Sular altında balık yiyoruz. Bunlar da bizi yiyor. Biz de balığız. Adımız Yumi. Yum yum yum. Evet, geliyor. Baba bak, karşısına gelen nasıl yiyor? Şu anda ben sarı balık yiyebiliyor muyum acaba? Şunu... Anam yedi bizi. Şu anda 3 hakkımız kaldı. Abu. Şunu yiyebiliyor muyum? Yani yiyormuşum. İşte tam bilemiyorum nasıl oyunu ama sarıları yiyorum. Tamam, şu an sarıları yiyeyim, biraz daha büyüyeyim. 6. bölüm biraz daha zor ama çok da zor değil. Ay. <laughs> Az kalsın gidiyorduk. Nereden geldi o balık ya? Aa, biraz daha büyümek istiyorum ya. Heh, şimdi bak. Şu kırmızıyı yiyebiliyorum. Evet, şunu da yedim. Şunu da yedim. Şunu da yedim. Şimdi feeding frenzy olacağım. Şunu da yiyeyim. Evet. Tamamlandı. Şu anda 7. bölüme geçiyorum. İlk videomda 5 video çekmiştim. Şimdi şu yosunlar bizi yavaşlatır. Sonra bizi yerler. Şimdi yosunlara dikkat edelim.
Evet. Bak. Oo, güzel. Bu bölümde fazla büyük balık yok gibi. Ama yosunlar var. Şunu yiyeyim. Oo, altın balık kaçtı. Altın balığı yesem iyiydi. Evet, şu anda büyüdüm. Şu an sarı balıkları da yiyebilirim. Ne oldu? Yeme beni. Ay, kaçtım. Az kalsın beni yiyordu. Evet. Feeding Frenzy oyunu çocukların oynayabileceği güzel bir oyun. Yani çok az bir şey de içeriyor. Fazla bir şey de içermiyor. O yüzden oynanabilecek bir oyun. Evet. Ya oyunu bulamazsanız beni takip edin. Benden izleyin. Bütün bölümleri oynayacağım zaten. Evet, ham ham ham. Gel bakalım, gel. Evet. Şu anda büyüdüm. Ham. Şap diyor. Larp. Şap larp. Uf, altın balığı da yedim. Tamam. Deniz kızı arkandayım. Deniz kızı. Perfect, perfect, perfect. Feeding frenzy, feeding frenzy, feeding frenzy. Şimdi bir dakikada ne yapacağız? Bunları toplamaya çalışacağız. Kaç tane toplarsak puan alıyoruz herhalde. O puanlarımızı alalım. Evet. Feeding Frenzy çocukları eğlendirecek bir oyun. Grafiği o kadar da güzel değil ama idare eder. Basit ama zevkli bir oyun. Can gitmesin. O can aldık. 4 canım var şu anda. Evet. Feeding Frenzy. Feeding Frenzy. Feeding Frenzy. Feeding Frenzy. Güzel can aldık. 4 canımız oldu. Evet. Devam edelim.
Evet, Yumi. Oo, balık değişti. Ay gitti. Canım gitti ya. Mavi balıklar gelin bakayım. Altın balık kaçma. Ham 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 ham. Evet, ham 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 ham. Mavi balık gelin buraya. Kırmızı balık gölde. Tabii ki de mavi balıklar var. Kırmızı yok şu an. O büyüdüm. Kırmızı balıkları yiyelim. Kırmızı balık gölde. Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Hadi bakalım. Kırmızı balık gölde. Oo, ne kadar büyük bir balıkmış o ya. Ham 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 ham. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Oo, şak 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 diyor. <laughs> Oo, çok büyüdüm. Çok güzel ses çıkarıyorlar da sesi duyabiliyor muyuz bilmiyorum. Feeding Frenzy. Feeding Frenzy. Seni yiyebiliyor muyum ben? O yiyormuşum. Gel o zaman. Gel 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 gel. Tüm balıkları yiyebilecek boyuttayım şu anda. Evet. Şu anda küçüğüm. Kırmızıları yiyorum. Kırmızıları. Bunları da yiyebilirim ya. Bence şu mavi kırmızıyı yiyebiliyorum. Balıkları yemeye devam. Ham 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 ham. Dikenli sarı. Dikenli içi. Heh, şimdi yiyeyim. Evet. Şimdi dikeni gider birazdan. Dikenliyken yiyemiyoruz sarı balıkları. Şu yosunlar bizi yavaşlatıyor. Baba bak dikenli. Oo, feeding frenzy. Feeding frenzy.
Sarı balık. Sarı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Casablanca geliyor. Oltasını atıyor. Balıkçı Casablanca'yım ben. Bakalım. Ham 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 ham. Ham bunu da yiyelim. Gel bakalım gel. Şu anda en büyük balık oldum. Çok zevk oluyor şu anda sağa sola giderken. Çünkü hepsini ben yiyebiliyorum. Evet. Feeding Frenzy. Feeding Frenzy. Sonun 10. Bu bölümde oynayalım. Oo, dondu. Bu neymiş? Nasıl bir balıkmış o ya? İlk defa bu bölümde karşıma çıktı. Bana. Bu bölümden sonra bugünlük bu kadar diyeceğim. Evet, şu anda sarı balıkları da yiyebilirim. Sarı balıkları da yiyebilirim. Çok güzel bir özellikmiş. Donduruyor. Bak. Dondu. Şu sarı da yiyelim. Şundan kaçalım. Şunu alalım, donsun. Sarı balık. Donduralım. Oo, güzel. Anam. Şunu da yiyelim. Bak. Yosun da dondu. Evet. Yok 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 yok. Ham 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 ham. Yok. Ham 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 ham. Gelin buraya. Gelin. Evet. Bugünlük bu kadar. Ben Casablanca. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. İyi günler.